Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Şimdi de sizinle Kova burcunu Mart ayı içerisinde neler bekliyor hemen onun yorumlamasını yapacağım arkadaşlar. Kova burcu yakın geçirmiş olduğumuz dönemde genel anlamda güzel ve dengeli bir süreç geçirmiş olarak duruyorsunuz. Sadece kendinizle ilgili bazı sorumluluklarınızı iş ya da maddiyatla ilgili konularda sizin e, istemiş olduğunuz gibi geçirmediğiniz bir süreç atlatmışsınız. Bunun da sebebi e, iş ve para konuları ile ilgili biraz rahat davranış sergilemiş olduğunuzdan kaynaklı olarak duruyor. Şu döneminize bakacak olursam biraz daha aktif olduğunuz bir ay olacak. Etrafınızdaki insanlarla ilgili yapacağınız konuşmalar, söylemler e, sizi biraz aktifleştirecek. Bu kendinizi iyi hissetmenize sebep olsa da ay sonu gibi olan dönemlerde arkadaşlar sizin söylemiş olduğunuz bazı şeylerin size problem olup olmadığına dair bir tedirginlik yaşayacakmışsınız ki olacakmış da. Bu ay ortasında yaşayacağınız e, konuşmalara biraz daha dikkat edecek olursanız arkadaşlar sizin için çok daha iyiymiş. Aksi halde ay sonu gibi kendi söylemiş olduğunuz şeylerden dolayı birazcık başınız ağrıyabilirmiş olarak görünüyor. Şu e, dönemimize bakacak olursam genel anlamda e, sağlıkla ilgili çok ciddi anlamda bir durumumuz olmasa da e, arkadaşlar karın, mide arasında olan küçük bir sağlık problemi Mart ayı içerisinde yaşayabilirmişiz gibi. Gerçi görünen görüntüye baktığım zaman bu e, yeni olan bir şey değil. Daha öncesinde var olan bir şey ya da daha öncesinden de problemini yaşamış olduğunuz bir sağlık problemi olabilir. Bu konuda da e, çok ciddi bir şey olmasa da ihmal etmeyecek olursanız sizin için ayrıca iyi olur olarak söyleyebilirim. Ve e, arkadaşlar etrafınızda ikili diyaloglarınızda kardeşiniz, ablanız, çocuğunuz olabilir. Bu şekilde olan bir insanın yaşadığı bazı problemler sizi birazcık üzecek olarak görünüyor. Ve bu konuda kendinizce müdahale edip etmemek arasında kararsız kalsanız da durumlara müdahale edeceksiniz. Yalnız sizin bu müdahalenizi karşınızdaki insan yanlış anlayacakmış. Bu da dikkat etmeniz gereken bir faktör olarak görünüyor. Şu dönemde Mart ayının ilk dönemlerinde özellikle iş ve para durumlarınızla ilgili konularımızda biraz daha odak noktanız olacakmış olarak görünüyor. Bunun sebebi de isminde N harfi, A harfi ya da M A harfi geçen bir insan, bir erkekle yapacağınız bir konuşma. Karşınızdaki insanın size karşı söyleyeceği bazı şeyler olacak. Burada ayın ikinci haftası gibi bu durumu yaşasanız da Bu konuda karşınızdaki insanın aslında size karşı kötü niyetli olmadığını anlamanız biraz zaman alıyor olarak görünüyor. İlk etapta bir etki tepki meselesi yaşıyorsunuz ama yanlış anlıyormuşsunuz. Buna biraz dikkat edecek olursanız sizin için çok daha iyi olacak olarak duruyor. Ve e, ayın sonu gibi olan süreçlerde iş konusunda kendinizi sorgulayıp e, üzerinize yeteri kadar sorumluluk almadığınızı düşündüğünüz bir döneminiz söz konusu olacak. Ve e, bu döneme baktığım zaman siz bunu anladığınız gibi iş konusunda etrafınızdaki insanlardan kısmen yorum alacaksınız, olumsuzmuş gibi görünen. Bu yorumlar sadece size uyarı, ikaz arkadaşlar. Ciddi anlamda herhangi bir işten kopuş söz konusu değil. Ama bir grup e, Kova burcunda ayın sonlarına doğru olan süreçte iş kaynaklı yaşanacak olan küçük bir problemde şöyle uzaklaşacağım, böyle uzaklaşacağım gibi söylemleriniz olacak. Burada yapmış olduğunuz işle ilgili uzaklaşma değil, farklı bir kanala açılma, bölüm değişimi olabilir, farklı bir şeylere ek yapma olabilir. Bu olur. Birebir olarak bir işten kopma söz konusu değilmiş gibi görünüyor arkadaşlar. Ve e, herhangi iş sahibi ya da ortaklı iş yapan birileri var ise Mart ayının yirmili tarihleri gibi olan süreçlerde yaşanacak olan bazı sorunlarımız var. Ama bu ailenizle iş yapıyor olabilirsiniz ya da e, ortaklı hareket ediyor olabilirsiniz. Bu konuda mümkünse Mart ayı içerisinde temkinli davranın. Çünkü uzun vadede her türlü bu kişiyle kopukluk yaşarsınız arkadaşlar. Bunun önlemini Mart ayından almaya kalkacak olursanız çok daha iyi olurmuş olarak duruyor. Ve e, duygusallıkla ilgili olan durumumuza bakacak olursam genel anlamda Kova burçları Mart ayı içerisinde ciddi olarak bir e, flörtleşeceğiniz ve flörtleşmenizin bol olduğu bir süreç yaşayacak olarak duruyorsunuz. Fakat bu e, sizin yapmış olduğunuz bu fazla flörtleşme ki geride kalan insanların da dönüşü ya da size karşı yaklaşımları dahil olmakla beraber birçok seçeneğiniz olacak. Her ne kadar e, net biri olmasa da hayatınızda bu daha çok yalnız ve acaba olur mu diyen Kova burçları için birebir olarak hayatınızda Mart ayı içerisinde birisi olmasa da çok kale aldığınız, etrafınızda seçeneğinizin bol olduğu bir dönem. Ee, ve Mart ayının sonu gibi, yani yirmisinden sonraki süreçte duygusallıkla ilgili daha önce çok istemiş olduğunuz fakat artık sizde çok fazla bir şey ifade etmeyen bir insanla ilgili e, yaşayacağınız bir konuşma ya da e, bir yaklaşım göreceksiniz. Bu durum hoşunuza gitse de uzun vadede kalıcı olmayacağını bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bunu bilerek hareket edin. Ve ikili ilişkisi düzenli olan kova burçlarımıza bakacak olursam Ayın ilk dönemlerinde etrafınızdaki insanların çevre faktörleriyle ilgili olan durumlarda e, duyacağınız parça parça şeyler sizin aklınızın karışmasına sebep olsa da ikili ilişkisi oturmuş olan insanlarda karşınızdaki insanın seçeneği çok fazla bile olsa tercihi sizsiniz. Bundan emin olun. Bunu özellikle ayın yirmi üçünden sonraki süreçte ikili ilişkinizde merkezinizde olan kişi bunu size anlatacakmış ve bu durum sizin ikili ilişki anlamında ay sonu gibi olan süreçte daha rahat olmanızda yardımcı olacak. Ayrıca arkadaşlar herhangi bir eğitimle ilgili beklentisi olan e, kova burçlarımız var ise mümkünse daha çok çaba sarf edin arkadaşlar. Mart ayı birazcık sizi yorabilir ve hatta şikayet edip eğitim konusunda bir şeyleri yarım bırakma ya da kopmakla ilgili bir düşünceniz olacak. Bu konuda mümkünse daha azimli bir şekilde üzerine düşmenizi tavsiye ediyorum. Ve e, genellemeye bakacak olursam arkadaşlar, ay içerisinde size yakın olan e, insanlarla ilgili sizi mutlu edecek şekilde bazı sonuçlar alacaksınız. E, olumlu yönde duyumlar alacaksınız. Bu e, başkaları adına sevineceksiniz fakat bu sizi e, etrafınızdaki insanlar adına mutlu olmuş olduğunuz konuyla ilgili neyin nasıl olduğu ya da hangi aşamalardan geçtiğine dair e, bazı e, eksik bildiğiniz şeyler olduğunu anlayacaksınız. Bu durum sizin tepki göstermenize sebep olsa da ilk etap için biraz sabırlı davranıyormuş gibi olsanız da ay sonu gibi tepkinizi gereğinden fazla belirtiyormuşsunuz gibi duruyor. Bu konuda arkadaşlar e, mümkünse eğer başka insanların yani mutlu olsunlar. Siz de buna seviniyorsunuz. Bunun dışında ekstra detaylara takılmamayı tercih etmeniz gerekiyormuş olarak duruyor. Bu sizi daha çok mutlu edermiş olarak görünüyor. Ve ikili ilişkisi olan e, kova burçlarımızda ay sonu, yani tam anlamıyla bir aylık bir süre, hatta Nisan'a da kayabilir. Ay sonu gibi olan süreçlerde kısmen e, bir şüpheye düşeceksiniz arkadaşlar. Karşınızdaki insanın hayatında biri var mı diye. Burada ikili ilişkisi oturmuş olan kova burçlarında karşınızdaki insanın hayatında ciddiye almış olduğu, sizden daha çok önemsemiş olduğu kimse yok. Fakat yeni yeni flörtleşmeye başladığınız, yeni ilişkisi olan kişiler için evet, karşınızdaki insanın sizin dışınızda bir seçeneği daha var. Bunu bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Umarım buraya kadar anlatabilmişimdir. Hakkınızda hayırlısı olsun diyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.